Zeyt. Vallahi şöyle üstten, şu sırttan dönelim olmazsa ya da şu sırt yok mu? Onlar bir çıksınlar bakalım bir de. Ve sadık dostum Zeyt. Tasması da yakıştı oğluma. Her taraf sis. Aslında objektifte görünmüyor ama güzel sis var havada. Soğuk da hava. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Çak bile bugün hiç sorun çıkartmadan buraya kadar yürüdü. Yoksa Çak'ın ayakları arızalı olduğu için hep yürüyüşte sorun çıkartır aslında. Aferin Çak. Aferin. Bir keresinde de böyle bir dağa çıkmıştım. Dağda kaybolmuştuk. Çünkü siste insan yönünü bulamıyor. Buralar maden ocakları. Keklikler aşağıda. Keklikler aşağıya uçtu. Gördüğünüz gibi inşallah çekmiştir. Ee, keklikler buradan tırr diye attılar kendilerini. Yavuz abi duydun mu Yavuz abi? Aferin.
Zeyd artık araziye alıştı. En uzman tabii bu arazide şu an Paşa. Hem kilosundan dolayı, kilosu hafif olduğu için.
Dinlemedeyim.
Abi bir grup aşağı attı kendini. Ee, sanırım dört beş tane gördüm ama siste tam göremedim. Aşağıya attılar ama.
Siz gidin artık. Ben yukarıya döndüm yani. Arabaya doğru yukarıdan gidiyorum, tamam mı?
Tamamdır abi. Ama şimdi hafta sonu gelse de ava çıksak diye hepsi de bekliyor. Av böyle bir şey. Her zaman öldürmek için değil. Bu kadar sevdiğim köpeklerim yanımdayken öldürmek yerine dolaşmak ya da avlamak yerine dolaşmak, öldürmek kelimesini bilinçli olarak kullanıyorum çünkü yaptığımızın başka bir ismi yok. Bilmiyorum videolarda nasıl. Şu an kafası da şekillenmeye başladı Zeyd'in. Ama e, videolarda biraz küçük çıkıyor gibi geliyor bana. Bütün halbuki videolarda işte bir beş kilo fazla çıkıyoruz diye söylenir. Ben de tam tersini görüyorum. Köpeklerin aslında büyük ama videolarda küçük çıktığını düşünüyorum. Şimdi boğuşup boğuşmaması benim çok umurumda değil. Ha, karşısına bir engel çıktığında boğuşursa, boğuşup yani iyi boğuşan bir köpek olursa benim için güzel. Yani Bully Kuttalığın hakkını veren bir köpek olursa benim için çok güzel. Şu an hava gayet soğuk ve sisli. Kopay sesleri de duy- duyuluyor tabii bu arada.
Sen tabandan geri mi dönüyorsun Özgür? Tabandan geri mi dönüyorsun?
En tabana ben indim abi. Evet doğrudur. Şu an tabana indim, geri dönüşe geçtim. Ee, bir grup uçan öbür tarafa doğru gitti. Aşağıya öbür tarafa doğru gitti.
Tabii sis olduğu için hiç kimse birbirini göremiyor. O yüzden böyle haberleşiyoruz. Derede tepede telefon da çekmediği için telsiz kullanımı güzel. Böyle amatör telsizler ama Aselsan'ın M T yetmiş beşleri gayet başarılı. Haydi Zeyd, haydi. Haydi. Haydi koş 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 koş. Bakın nasıl geliyorlar. Haydi oğlum, haydi. Aferin benim oğluma. Aferin benim tosunuma. Hadi bakalım, hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Dediğim gibi Çak bu tip e, durumlarda gidip belayı bulaşan, e, kavgayı başlatan taraftır. Böyle masum olduğuna bakmayın. E, inanın bütün belaları o çıkartır. Çoban köpekleri saldırır. Herkes geri çekilir. Çünkü ben gelin buraya dediğimde ama Çak sanki böyle gidip çoban köpeklerini parçalayacak gibi. Haydi, haydi bakalım, haydi bakalım. Adamların üzerine gider. Sonra da çekilir ve pisliğini paşa temizler ya da ben müdahale etmek zorunda kalırım. Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi Zeyd. Haydi bakalım, haydi bakalım. Mesela Çak bir işe yaramıyor şimdi. Onu gönderebilirdim, birine verebilirdim. İsteyen çok kimse vardı. Ama ben asla verme taraftarı olmadım. Ben asla, asla birine verme taraftarı olmadım. Bana göre değil bu işler. İnşallah sonsuza kadar benimle yaşarlar. Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi paşa. Hadi paşa. Paşa şu an görevini biliyor. Yani şu an uçan ve koşan avında. Ama diğerleri henüz ne aradığını bilmiyor. Neyse, grubuma geldim. Şimdilik kapatayım.
Haydi bakalım.
Asıl fermalı köpekler sen, sen aşağıdan git.
Değil mi? Evet. Neyse bakalım. Şimdilik hoşça kalın.